Adamlar yetiştiler ha. Sen adamları al. Dağa doğru çatışarak geri çekilin.
Sen ne yapacaksın?
Ya ben başka bir şey demeyeceğim. Hadi hadi.
Tamam. Hadi daha doğru çabuk.
Püskürtün şunları. Adamımız kaçıyor. Kerküklü benle gel.
Yiyecek bir şey vardı.
Nene.
Çabuk içeriden yiyecek bir şey getir çabuk. Bana bak. De ki asker gördün ha. Tamam. De ki canın çekti. Ne yapacağını bilirsin değil. Bilir misin? Bilir misin ne yapacağını? De ki canın çekti. Ha bunu al. Sık kafasına gitsin ha. Tamam.
Taner ne oldu?
Daha kaçtılar komutanım, takip edemedik.
Anlaşıldı. Bulalım artık şu lanet herifi.
Yallah yallah yallah.
Devam et, devam et.
Taner!
Emret komutanım.
Kimlik kontrolü yapın.
Emredersin komutanım. Fatih. Hadi hadi hadi. İnin millet aşağı. Tek sıra. Gel ablacığım böyle.
Vay komutan.
Sen buralı mıydın ya?
Yok, ele ziyarettir ha.
Terlemişsin biraz.
He, bende şey var, terbezi rahatsızı. Doktor değil ki. He? Bunlardan herkeste var, hele de gel.
Ellerini kaldır.
He?
Kaldır ellerini!
Geri çekilin, geri çekilin. Geri çekilin. Bas, bas, bas geri. Öyle yama yok. Çekil.
Sen şunu konuştura dur, ben indirem.
Çok riskli.
Habis adam. Vuralım şunu ya.
Bekle.
Bak! Sen şimdi silahını bırakacaksın. Ondan sonra da askeri. Ben de seni paşa paşa tutuklayıp götüreceğim. Anlaşıldı mı?
Önce sen bırakacaksın silahını uzman. Buradan öyle kurtuluş yok. Kalın burada. Minibüsün arkasına geçmek yok. Geç. Geç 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 geç.
Komutanım! İndir şu İndir! İndir! İndir!
Kahramanlık yapma asker. Sıkarım kafana ha.
Fatih! Benim kurşunumla mı ölmek istersin? Yoksa bu şerefsizin kurşunuyla mı?
Kendi işimizi kendimiz görelim komutanım. Bas mermiye! Bas! Kalbura çevirin bu şerefsizi!
Ben bu blöfleri yemem asker. Uzman! Geri çekilin.
Benim kaybedecek bir şeyim yok lan! Komutanım, bas şu mermiye. Yanımda bunu da götürürüm. Orada yakacak bir şeyler lazım olur. Değil mi ha?
Fatih! Hazır mısın aslanım?
Hazırım komutanım. Poyraz! Bu adamı kalbura çevirmezseniz hakkımı helal etmem. Bu adamı delik deşik yapın. Bu psikopat kardeşinizi de unutmayın.
Komutanım!
Ne var Sait? Ya tamam, ben de kendi adamımı öldürmek istemiyorum. Ama yapılacak başka bir şey yok.
En azından kelime-i şehadet getirsin.
Ne?
Yani günahları açısından.
Fatih.
Emredersiniz komutanım. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve resulü.
Komutanım!
Ne var ulan, ne var?
Sizin ateşinizle mi başlayalım yoksa emir mi bekleyelim komutanım?
Bunlar külliyen deli. Allah'ım sen aklıma mukayyet ol ya Rabbim.
Çavuş! Ben zaten Fatih'i vurduğumda Fatih yere düşecek. Ondan sonra bu hedef olacak ve kabak gibi ortada kalacak. Siz de onu delik deşik yapacaksınız. Anlaşıldı mı?
Emredersiniz komutanım.
Ben hazırım komutanım. Hadi anneme onu çok sevdiğimi söyleyin. Kafama sıkın komutanım. Kafama sıkın.
Tamam.
Dur! Durun!
Ne var ulan?
Etkin pişmanlık yasasından yararlanmak isteyem. Ayrıca avukatımı isteyem. Ayrıca işkence görmeyeceğime, kötü muamele görmeyeceğime dair teminat isteyem ha.
Tamam ulan.
Teslim olayım.
Ol o zaman hayvan herif!
Tamam.
Şerefsiz. Şerefsiz.
Taner. Paketleyin herifi.
Emredersiniz komutanım.
Muharrem. Yolcuları araca bindirin.
Emredersin komutanım.
Herkese geçmiş olsun.
Var ya, ben hayatımda böyle manyak bir şey görmedim abi ya.
Çok profesyonel yapıyoruz canım. Tiyatro.
Alın şunu Mahmut.
Şş, iyi misin?
Ha, iyiyim. Ya sen?
İyi. Şöyle gözümün önünde ol bakayım sen.